Merhaba, videoma hoş geldin. Bugün biraz ekran kartları hakkında sohbet edelim istedim. Elimde birkaç tane haber var. İnternette yabancı, yerli internet sitelerinden aldığım haberler. Bunların sonucunda bakalım ekran kartı piyasası nereye gidiyor? Ne zaman stoklara ulaşabileceğiz? Ne zaman eski günlerdeki gibi istediğimiz ekran kartını istediğimiz güzel fiyatlarda bulabileceğiz? Bunlara bir bakalım istiyorum. TechPowerUp'ın haberine göre Nvidia yeni Ethereum madenciliği kilitli G P U stok kodlu R T X üç bin altmışlarını tanıttı. Kısa süre önce Nvidia G A yüz altı üç yüz Ampere G P U stok koduna sahip olan R T X üç bin altmışları piyasaya sürmüştü. Bu G P U, Nvidia'nın Resizable Bar ve madencilik yaparken performansını kısıtlayan kripto madencilik algoritma kısıtlayıcısı gibi yeni özelliklerini tanıtmak için çıkartılmış bir karttı. Fakat Nvidia'nın bu teknolojilerindeki kusurları bulan kripto madenciler bu teknolojileri devre dışı bırakarak bu kartın ilk üretimlerinde kripto madencilikte yüksek performans sağlamayı başardılar. Birçok insan bu kartın hala kripto madencilik için kullanılabilir olduğunu keşfetti ve bunu engelleyen teknolojiyi devre dışı bıraktılar. Üstüne de Nvidia yanlışlıkla tüm madencilik kilitlerini kaldıran bir driver yayınladı ve firmanın bütün eforlarını etkisiz hale getirdi. TechPowerUp'ın haberinde yer alan bilgiye göre Nvidia madencilik performansı gerçekten kısıtlanmış bir G P U stok kodu ile yeni seri R T X üç bin altmışları piyasaya sürmeye hazırlanıyor. İnternetteki farklı kaynaklara göre Nvidia yeni seri G A yüz altı üç yüz iki stok kodlu R T X üç bin altmışları piyasada şu anda bulunan C A yüz altı üç yüz stok kodlu kartların yerine Mayıs'ta piyasaya sürecek. Yazılım ve sürücüler yeni I D'yi kullanacaklar ve Ethereum madenciliği gibi herhangi bir madencilik işlemi için kullanılamayacak bu kartlar. Bu şekilde yeni kartların madencilik için herhangi bir şekilde işlem göremeyeceği tahmin edilmekte ve madencilik için özel işlemcilerin de çıkarılacağı zaten daha önce Nvidia tarafından duyurulmuştu. Umarım biz oyuncular için Nvidia bu sefer gerçekten yanlışlıkla bir driver yayınlamaz diyorum ve diğer haberime geçiyorum. Bu sefer de VideoCards'daki bir habere göre A M D'nin yeni nesil Ryzen yedi A P U'larından beş bin G serisinin beş bin yedi yüz G işlemcisinin mühendislik prototipini görme şansı yakaladıkları ve C P U Z üzerinden farklı sentetik testleri gerçekleştirdikleriyle alakalı bir haber karşımda şu an. Yapılan testlerin performans değerlerini gördükleri belirtilmiş haberde. Fakat bu performans sonuçlarının daha gerçek yansıtmadığı hakkında bir tartışma ortaya konmuş ve test edilen prototipin son kullanıcıya sunulacak haline gelmediğine karar verilmiş. Yani bu ne demek? Daha dediğimiz gibi, e, Ar-Ge aşamasında biz satın aldığımızda bu şekilde alamayacağız anlamına geliyor. Daha performanslı, daha düşük, e, enerji tüketimli olabilir. Bu A P U prototipinin entegre Vega grafik işlemcisi destekli bir driver'a sahip olmadığı için performansı daha belirlenememiş. Fakat G P U Z programında Vega sekiz Graphics adıyla gelecek grafik birimi iki bin megahertz yani iki gigahertzlik çekirdek ve bir nokta altı gigahertzlik bellek hızıyla geleceğini doğrulamış durumda.
Bu değerler Ryzen yedi dört bin yedi yüz G'nin yüz megahertz altında gözükmekte. C P U Z üzerinde yapılan testlerde prototipin tekli çekirdek performansı altı yüz otuz bir puan, çoklu çekirdekteki puanı ise altı bin yedi yüz seksen iki puan. Performansın yüzde yedi daha iyi olduğu belirtilmiş. Bu A P U işlemci maksimum bir nokta kırk iki volt altında çalıştırabilmiş fakat test içindeyken birkaç dakika sonra hata vermiş. Voltaj bir nokta üç yüz altmış beşe düzeltildiğinde A P U dört nokta altmış beş gigahertz'e kadar çekirdek hızı arttırılmış, on beş dakika A I D altmış dört stres testinde ise sıcaklığı yetmiş beş dereceye kadar çıkmış. Akıllardaki en büyük soru ise A M D bu A P U'ları son kullanıcıya direkt olarak satacak mı? dört bin G serisinde işlemciler sadece sistem satıcılarına verilmişti, onların bilgisayar içinde kullanmaları için. Diğer haberimiz ise oyuncular ve madenciler için çok önemli bir haber. Nvidia'nın duyurmuş olduğu sadece madencilik için kullanılabilecek özel işlemciler ne yazık ki iki bin yirmi iki başı için çıkacağı duyuruldu. Bütçesi oyuncular için açıklanmadı fakat madencilerin oyuncu ekran kartları üzerindeki stok sorunlarını az da olsa çözeceği anlamına geliyor bu yeni madencilere özel işlemciler. Nvidia'nın duyurmuş olduğu yeni kripto madencilik işlemcileri altı gigabayttan on gigabayta kadar duyuruldu ve en düşük modelin yüz yirmi beş watt güç tüketimiyle yirmi altı M H üzerinden Ethereum kazabildiği, duyurulan en üst seviye kripto madencilik kartının ise üç yüz yirmi watt güç ile seksen altı M H kazabildiği ki bu gayet yüksek seviye bir maden kazım hızı olarak karşımıza çıkıyor. Umarım oyuncu ekran kartlarından daha düşük fiyatlarda çıkar ve madenciler bu işlemcileri, bu ekran kartlarını tercih ederken biz oyunculara diğer oyuncu ekran kartları kalır. Piyasadaki üretim sıkıntısı, nakliye sıkıntısı, gelen stoğun madenciler tarafından direkt olarak sömürülmesi, bunların hepsinin çözülebilmesi için aslında tünelin ucu gözüküyor. Fakat tünelin sonuna kalan mesafeyi buradan bakarak anlamak çok zor. iki bin on sekiz yılında benzerini gördüğümüz fakat bizim için nedense bu kadar sorun oluşturmayan bu stok sorunu aynı sene Ethereum'un düşmesiyle son bulmuştu. Bu dönemin o zamana göre daha sert, daha stoksuz geçmesinin sebebi, en büyük sebebi pandemi. Mart sonunda düzelir denilen stoklar şimdi yaza doğru düzelire dönmüş durumda. Fakat ekran kartı piyasası hakkında önünü görmek isteyen arkadaşlarımız için söyleyebileceğim en iyi açıklama bu senenin sonu değil, iki bin yirmi ikinin ilk altı aylık kısmında da ekran kartı stokları hakkında sorun yaşayabileceğimiz yönünde.
Bilgisayar toplayacaksanız internette satılan hazır sistemlere mahkum durumdasınız. Ekran kartınızı yükseltmeyi düşünüyorsanız artık düşünmeyi bırakın. Ben kötü haberi değil, herkesin bildiği fakat dillendirmekten korktuğu şeyi sizlere söylüyorum. Umarım başımızdaki iki felaket de kısa sürede bizlerden uzak olur ve biz de sevdiklerimize, video oyunlarına en kısa sürede kavuşabiliriz. İzlediğiniz için teşekkürler. Başka bir videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.